Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber baştan anlayacağınız üzere evde sıkıldığımızda yapabileceğimiz şeyler adlı bir video çekiyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. İsterseniz hemen başlayalım. 1. Müzik dinlemek. Bence evde sıkıldığımızda müzik dinleyebiliriz. Müzik dinleyerek odamızı dağınık odamızı toplayabiliriz. Müzik dinleyerek yemek yiyebiliriz. Müzik dinleyerek dans edebiliriz. Bence müzik dinlemek gerçekten güzel. Dinleyin. <laughs> 2. Resim yapmak. Bence resim yapmayı, o ne ya? Resim yapmayı ve boyamayı seviyorsanız bu sizin için bir madde. Gerçekten sizin için güzel bir madde ve ben resim yapmayı da çok seven bir insanım. Aynı zamanda müzik dinlemekle resim yapmayı aynı anda yapabilirsiniz. Resim yaparken müzik dinleyebilirsiniz. Bence gayet güzel olur. 3. Video izleyin. Video izlemek gerçekten dünyanın en güzel uğraşlarından bir tanesidir. Ki ben gerçekten sıkıldığımda sürekli video izlerim. Yani izleyin. İzleyin. <laughs> Bence gerçekten güzel bir şey. Bu arada aynı zamanda söylemeyi unuttum. Yeni kanallar keşfedebilirsiniz. Yani <laughs> bence gayet güzel olur. 4. YouTube'a başlayabilirsiniz. Kendinize bir kanal açıp güzel bir video editleme programı yükleyip, hatta video editleme programı yüklemeden de videolar çekip YouTube'a koyabilirsiniz. Bence video çekmek dünyanın en güzel eğlencelerinden bir tanesi. Bu arada daha demin bir ses geldi. Nereden geldiğini, o ne? Nereden geldiğini? Ay konuşamıyorum. Nereden geldiğini bilmiyorum. Yani geldiyse çok özür dilerim size. 5 ve son maddemiz ise sosyal medyada gezebilirsiniz. Instagram olsun, Twitter olsun, Facebook olsun, Snapchat olsun, Messenger, WhatsApp. Bunlarla gezebilirsiniz. Messenger ve WhatsApp çok sosyal medyaya girmiyor ama orada arkadaşlarınızla mesajlaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, video çok kısa oldu biliyorum ama benim videom bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka güzel videolarda görüşmek üzere. Bay bay.